Sonra işte ben buna mektup yazdım. Not yazdım bir tane. Ben mahalleye gidiyorum dedim. Notu yazdım, çıktım gittim. Şimdi sonuçta yerim yurdum belli. Mahalleye gidiyorum. Nerede olduğum belli. Sen o da yazmadı, o hiçbir şey demedi. Öyle çekti gitti. Bir de üstüne tokat atıyor arkadaş. Abicim şimdi ben de o zaman tokat atarım. Benim de tokat atma hakkım var o zaman. Haksız mıyım ben?
Haklısın diyor abi. Kendince haklısın. Yani yapacak bir şey yok oğlum. Yapacak bir şey yok. Yani kadına tokat atılmaz, çok yanlış. Yanlış. Katlanacaksın abi. Yanlış. Katlanacaksın abi.
Ne?
Katlanacaksın abi. Katlanacaksın. Yeri gelmiş. Niye yeri gelmiş? Belki de seviyorsun. Çünkü o şeyi sevmeyen insan böyle tepki vermez. Seven kadın adamı tokatlar Yavuz. Tokatlar.
Arkadaş ben senin tesellinden de hiçbir şey anlamadım ki. Bu nasıl teselliymiş? Senkron tutmuyor ha. Vallahi senkrondan problem var bugün. Dediğim başka, anladığımız başka yani. Neyse. Of, ama ben biliyorum ben ne yapacağımı. Bak ben biliyorum. O beni o çadırın önünde öptü ya. O bir öptü. O cepte. O yüzden ben şimdi bu saatten sonra tokat değil, yerlere atsın, yere devirsin, ağzımı burnumu kırsın, yemin ediyorum bırakmayacağım peşini ya. Bitti.
Vallahi sen yapabilirsin Yavuz. Bak. Şimdi tekniği çekersin. Yani başta bırakamazsın. Ama başkasını bir beyni meselesi. Beyni ya. Değişik kızlarla konuşuyor. Seni ölüm şişirin bile. Vallahi sen şey yapar. İskender yapar. Şey yapar. İskender yapar.
Ya arkadaş hiçbir şey anlamadım ben bugün ya. Ya vallahi yemin ediyorum hiçbir şey anlamadım. Vallahi bir sorun var. Bu mu çarptı? Bir şey de içmedik. Bu niye çarpsın? Bu ekşidi mi mevzu? Suyu nedir? Hadi kalk Allah. Hala şerefe mi? Hadi arkadaş, hadi abi abicim. Hadi eve. Merak etmişlerdi seni de zaten. Hiçbir şey anlamıyorum. Kendi kendime mi konuşuyorum? Ne yapıyorum? Hadi kalk. Hiçbir şey anlamadım ya. İnsan iki kelime bir şey anlar. Aynı yarayla devam. Hadi devam.